Şimdi arkadaşlar herkesin işine yarayacak bir videoyla karşınızdayım. Normalde Valorant'ın iade politikasını biliyorsunuzdur. Eğer bir skin aldıysanız, yükseltmediyseniz ve 14 gün geçmediyse iade edebiliyorsunuz. Ama arkadaşlar RP ile skin'i yükseltseniz bile isterse arasından 10 ay geçsin, böyle skin'i 10 ay önce alın. Ama şimdi iade edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben size ne yapacağınızı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk başta bakın bu yazdığım şeyin aynısını yazıyorsunuz, tamam arkadaşlar. Tek fark arkadaşlar burada RGX Katana yerine siz de sizdeki skin ismini yazacaksınız. Bu arada arkadaşlar ben bu katanayı alalı neredeyse 2 ay falan oldu. 1-2 ay oldu. Ben buraya 1-2 hafta yazdım. Adamlar bir şey demedi yani. Siz de kafanıza göre işte bir ay deyin, bir iki hafta deyin, 5 gün deyin. Kafanıza göre arkadaşlar. Bu metnin aynısını atıyorsunuz arkadaşlar dediğim gibi. Daha sonrasında Blitzcrank bot size otomatik mesaj atacak bakın arkadaşlar. Bunu umursamıyorsunuz, tamam bakın arkadaşlar. Bu otomatik mesaj, bot bu. Daha sonrasında geliyorsunuz işte Valorant'ın sayfasına tekrardan buraya arkadaşlar. Tekrardan mesaj göndere basıyorsunuz aynı bilet üstünden. Ve arkadaşlar bunu yazdığım şeyi yazıyorsunuz. Aynısını yazıyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan işte burada RGX Katana'yı değişiyorsunuz arkadaşlar. İşte sallıyorum alacağınız skin'i değişiyorsunuz. İşte diyorsunuz ki işte Oni Phantom'u iade etmek istiyorum, işte gideceğim Asist Karambit alacağım diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında işte bunu yazıyorsunuz, gönderiyorsunuz. Adamlar arkadaşlar bana sonra 15 saat sonra cevap vermişler işte. Demişler ki işte iade kurallarını biliyorsunuz. Ama işte bir seferlik Katana'yı iade edeceğim sizin için demiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İadenin gerçekleşmesi için işte bunu yazın demiş arkadaşlar. Ben de bunu işte yazdım buraya. Gördüğünüz gibi iadesi onaylıyorum tarzında. Adamla iademi yaptı. Ama diyor ki işte bir defaya mahsus diyor. İkinci defa olmaz diyor arkadaşlar. Siz de bu şekilde isterseniz bir yıl önce aldığınız skin'i bile iade edebilirsiniz.